Hadi başladı savaş. Bu parazit değil. Ama yani konuşabiliyoruz. Hayır gel. Hayır.
Hayır, şimdi bitti.
Şuradan. Ya Alp buradan çekil ya. Sen geçtikten sonra kamera kapanıyor. T V Man. T V Man. Eh yeter. Benden olacak mısın de.
Çok mısın?
Bir daha seninle asla olmayacağım. Öyle sen bilirsin de. T V, hadi yaklaşın içine de. İyi. Ya of ya hani o gözlüklü adam ne zaman Titan kameradamın paraziti gelecek? Ne zaman gelir?
Ben
Speakerman'ın oldu. İki bombanın oldu. Skibidi Kafa bölüm altmış sekiz gelmiş. O zaman altmış dokuz ne zaman gelecek?
herhalde yarın geleceğim.
Skibidi Kafa bölüm altmış, altmış sekiz gelmiş ve videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Arkadaşlar şimdilik de şöylece videomuzu yeniden beğenmeyi unutmayın. Bu arada kafalarını da çıkar, kafalarını da takalım ve ve de onlar da sizden abone olmak istiyor gibi diler siz de. Ve şimdi Grip böyle bay bay diyeceğiz ve el sallayacağız. Ve yarın görüşürüz, görüşmek üzere. Yarın
Görüşürüz, görüşürüz.
bekleyin. Daha söylemeyeceğiz. Herkes toplansın kameraya. Herkes kameraya toplansın. Değil mi? Arkaya geç. Değil mi? Sen büyük olduğu için arkada. Ya G-Man. La Türkçe dublaj konuş. Geçin söyle siz yana.
Artık kendime akuret yaptım.
Ya hayır daha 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 gelmedi akriyeti. Ya biraz ya şöyle küçük küçük şöyle küçük küçük bir parazitimizi de buraya koyalım. Ya ya ama bu göremez sonra. İyi ama sen, senin şimdi sen de sen göremiyorsun kamerayı. Seni de buraya alalım.
Bu Cümen seni çok seviyorum de.
Şöyle alayım. G-Man ya.
Artık kameradanlar kavgayı bıraksın.
Hayır.
Doğru.
Yıllardır sizle savaş yapıyoruz.
Aynen öyle. Biz de yıldır. Hadi gelin ya biraz böyle. Tamam.
Hop selamünaleyküm.
Ana. Evet.